İsmiyle akıllarda soru işareti bırakan ıslama köfte, temeli Balkan Savaşı dönemine kadar uzanan bir yokluk yemeği. Tabii o zaman köftesi yokmuş. Yalnızca et suyuna batırılan kuru ekmeklerden oluşuyormuş. Günümüze uzanan süreçte de yanına harika bir köfte almış ve coğrafi işaretine kavuşmuş. Madem konu köfteye geldi, o zaman ilk iş onu yapalım. Bunun için de kıyma hazırlayarak işe başlıyoruz. Önce dananın döş eti iri parçalar halinde doğranıyor. Sonra kıyma makinesinde soğan, ekşi mayalı ekmek ve iç yağ ile buluşuyor. Çekilen kıyma toz biber, kimyon, tuz ve son olarak da karabiberle çeşnilendirilerek iyice yoğruluyor. Baharatlar kıymanın her yerine yayılsın, kıvamını alsın ve harç sıkılaşsın diye ikinci bir çekim daha yapılmalı. Ayrıca bu yapılmazsa köfte gevşek kalır ve dağılır. Evet, köfte harcımız hazır. Hazırlanan harç önce sıkılıp küçük parçalar haline getiriliyor. Daha sonra bastırılarak son formunu veriyor ve hızlıca tepsiye diziyoruz. Şimdi sıra ıslama köftenin olmazsa olmazı kemik suyunu hazırlamaya geldi. İlk önce dana kaval kemiği ustanın biraz sert biraz haşin satırıyla ikiye bölünüyor. Ardından da kazana atılıyor. Peşi sıra soğan, havuç, patates ve oluşacak yoğun kokuyu frenlemesi için defne yaprağı eklenip içi suyla dolduruluyor. Şimdi sıra pişmede. Karışımın pişerek hafif jöle kıvamına gelmesi lazım. Bunun için de en büyük yardımcı kemik ilikleri olacak. Tabii ilikler yardım kıvamına anında değil, yaklaşık on saatte geliyor. Bu da ne demek? Karışım kayna babam kaynayacak. Biz zamanımızı boşa harcamayalım ve kemik suyunun sosunu hazırlayalım. Sos için önce tencereye sıvı yağ, sonra bolca toz biber dökülüp kavruluyor. Burada süre önemli. Eğer fazla kavrulursa yanar. Aman dikkat. Neyse ki ustamız işini biliyor. Hadi artık hızlanalım.
Oo, kemik suyu kıvama gelmiş bile. Malzemeler ve su birbirinden ayrılabilir. Kemik suyu süzüldükten sonra içerisine hazırladığımız biberli sos da katılıyor ve böylece hem lezzeti hem de rengi güzelleşiyor. Hmm, kemik suyuna kırmızı çok yakışıyor. Sıra geldi bu karışımın içerisine kara fırın ekmeklerini daldırmaya. Bir dakika, bir dakika. Yalnızca ekmekler mi? E, ben ekmeklerin yanında e, köfteler de ıslatılacak sanıyordum.
Hayır canım, köfte ıslatılır mı? Biz önce ekmeğini ıslatıyoruz. Ekmeğini ıslatıp köfteyi kızartıp üzerine servis yapıyoruz.
O zaman köfteleri, aman canım, e, ekmekleri ıslatmaya devam edelim. Ekmekler tamamen ıslanacak şekilde suya sokulup on beş dakika kadar dinlenmeleri için teker teker tepsiye diziliyor. Böylece hem su içlerine işliyor hem de fazlası akıp gidiyor. Sıra artık pişirmede. Izgaraya ilk önce domatesler, sonra da biberler diziliyor. Dinlenen ekmekler de kızartılmak üzere ızgaraya konuluyor. Daha yeni ıslatıldı, neden kızartılıyor dediğinizi duyar gibiyiz. Efendim, bu ekmekler kızartılmaz ve suyu çekilmezse hamur olur, parçalanır. E köfteler? Onlar da ızgaraya konulsun değil mi? Köftelerin pişmesi için beş dakika yeterli. Aman dikkat, çevirelim de yanmasınlar usta. Her şey hazır. Servis içinde ekmekler tabağa dizilsin, üzerlerine köfte gelsin, of! Onun da yanına domates konulup son olarak da biber eklensin. İşte tamamdır. Islama köftemiz artık hazır. Efendim, Sakarya yahut Adapazarı deyince akla kabak gelmeli. Hem de beyaz kestane kabağı. Hala ata tohumu kullanılması ve sulu toprakta yetiştirilmesi onu farklı kılıyor. Tabii mevzu bahis beyaz kestane kabağı ise konu çabucak tatlıya geliyor.
Kabağın en güzeli Sakarya'da çıktığı için meşhur. Türkiye genelinde Sakarya'da çıkan kabak gibi kabak çıkmıyor. Diğer ilçelerde veya illerde çıkan kabaklar lifli çıkıyor ama Sakarya'nın kabağı çok farklı. Farklı olduğundan dolayı Sakarya'nın kabağı çok meşhur.
İlk önce işe kabağın dilimlenmesiyle başlanıyor.
İçi temizlenip çekirdeklerinden ayrıldıktan sonra kesilip daha da küçültülüyor. Ardından da kabukları soyulup tepsiye diziliyor. Aman dikkat, kabaklarda kabuk kalmasın. Çünkü kabuklar pişerken acı tadını bırakabilir. Bizden size söylemesi. Yani turuncu nedir diye sorsalar ben bu kabağın adını veririm. Şu rengin canlılığına bir bakın. E hadi marş marş, tüm turuncu tepsiler ocağa. Pişim aşamasına hazırlanan kabakların üzerine önce su ilave ediliyor. Yumuşamaları ve kaynamaları için de kapakları kapatılıyor. Kaynama süresi iki saati katiyen geçmemeli. Eğer geçerse kabaklar gereğinden fazla yumuşar ve maalesef dağılır. Ocak başında böyle bekleyerek zaman geçmez. E ne yapalım? Biz de o sırada kabak tatlısının sosunu yani karamelize şekeri hazırlayalım. Efendim ilk önce tencereye yalnızca şeker konuluyor. Evet evet yanlış duymadınız. Yalnızca şeker konuluyor ve esmerleşip sıvılaşana kadar karıştırılıyor. Fokurdamaya başlayınca da içerisine su ilave ediliyor. Rengi sizi korkutmasın, kabakla buluşunca uyumları muhteşem olacak. Kabakların suyu çekilmeye başladığına göre şekerle buluşacak kıvama geldiler demek. Artık onları tatlıya dönüştürmenin tam zamanı. Bunun için ilk önce tepsiye toz şeker dökülüyor. E bu şeker yeterli değil tabii ki. Bu yüzden de karamelize şeker hazırlanmıştı zaten. O da tepsiye dökülüyor ve bir saat daha pişiriliyor. Fark ettiyseniz kapakları tekrar kapatılmıyor. Çünkü oluşan buhar artık serbest bırakılmalı. Aksi halde az önce de bahsettiğimiz fazla yumuşama durumuyla karşılaşabiliriz. Şeker kabakların her tarafına dağılıp iyice özdeşleştikten sonra tepsiler fırına veriliyor. Burada kırk dakika boyunca yüz seksen derecede biraz kuruyorlar. Şimdi elimizde üç tepsi var. Bu noktadan sonra tepsiler üç farklı kabak tatlısına dönüşecek. Hadi o zaman ilk tepsiden başlayalım. Bu tepsideki kabaklara fazladan bir işlem uygulanmıyor. Yalnızca üzerine kaymak, tahin ve ceviz konulup servise hazır hale getiriliyor. İkinci tepside işler biraz değişiyor. Çünkü o güveçte kabak tatlısı olacak. Bunun için de kabaklar önce püre haline getirilerek güveçlere dolduruluyor. Üzerlerine biraz daha karamelize şeker ve tahin ilave edilip tekrar fırınlanıyor.
Böylece kabaklar çıtır çıtır oluyor. E işte bu kadar. Güveçte kabak tatlısı da hazır. Artık son tepsiye geçiyoruz. İşler burada komple değişiyor. Çünkü varacağımız sonuç kaymaklı kabak helvası. Bunun için öncelikle tavada bolca tereyağı eritiliyor ve üzerine ceviz atılarak kavruluyor. Tereyağı ve cevizin yağı birleşince ortaya aman Allah'ım dedirtecek güzellikte bir aroma çıkıyor. Kabakların üzerine karamelize sos, tereyağlı cevizli karışım ve son olarak da irmik ilave ediliyor. Ocakta biraz daha karıştırılıp kaynatıldıktan sonra geniş bir güvece alınıyor. Güveçteki kabağın üzerine de kaymak, tahin ve ceviz eklendi. İşlem tamamdır. Hepsi birbirinden güzel oldu vallahi. Öyle kabak deyip geçmemek lazımmış. Baksanıza kaç çeşit işlemden geçti ve ortaya kaç çeşit tatlı çıktı.